Özellikle A K P ve M H P'nin istismar ettiği yurttaşlarımıza izninizle şunu bir dinleteyim. Ses geliyor mu arkadaşlar?
Hoca da güzel geliyor, çok da güzel okuyor. Evet.
Şimdi ses yeterince geldi değil mi?
Güzel de okumuş ha.
Ayasofya'da ikili ezan. Önder Soy ve Ahmet Toraman. Ayasofya'da okunan ezanı dinlettim. Bakın bu ezan Ayasofya'da okunuyor. Ya arkadaşlar bu milletin artık dini, inançlarını istismar etmeyi bırakın ya. Ya sanki Ayasofya'da ezan yok. Sanki kimse namaz kılamıyor. Sanki Ayasofya işgal edilmiş. Ya bu ülkede on üç milyon işsiz varken Ayasofya tartışmasını açmak, iktidar açısından söylüyorum, hakikaten utanç vesilesidir. Ya çıkın şunu söyleyin kardeşim. Pandemide beş bin insanın ölümüne engel olamadık. on üç milyon insanı işsiz bıraktık. Daha önceden sekiz milyon vardı. Bunun üstüne bir de beş milyon koyduk. S dört yüzleri kuramıyoruz. Amerika'ya söz verdik kardeşim. S dört yüz meselesini kapattık. Konuşturacak başka bir şeyimiz kalmadı. Geldik şimdi bunu istismar ediyoruz. Niye istismar ediyorsunuz insanların inançlarını? Biri çan sesi duyulmayacak diyor, biri ezan sesi yükselecek diyor. Ya zaten ezan okunuyor kardeşim, işte canlı yayında dinlettim. YouTube'a girsin herkes. Ayasofya'da ikili ezan diye yazsınlar. Ayasofya'da çekilmiş video görüntüleriyle iki imamın orada okuduğu ezan orada duruyor zaten. Bu iktidarın bak bir çaresizliğidir, çaresizliği. Yapacakları, söyleyecekleri hiçbir şey kalmadı. Tek bildikleri şeye sarıldılar. Din istismarına.